Merhabalar sevgili izleyicilerim. Bugün sizlerle Mahmut Korkmaz Bey'i tanıtacağım. Mahmut Korkmaz Bey Adanalı kuvvetli bir kalem, siyasetçi, düşünce adamı. Mahmut Bey'le Adana Belediyeciliğini konuştuk. Buyurun.
Şimdi bu şu demek, yani ben beş bin altı bin tane adamı kurban edeceğim, onları işlerinden, ekmeklerinden edeceğim, onların hanelerine şivan düşüreceğim, ateş düşüreceğim. Ben bahane arıyorum. Bir söz var. Kedi yavrusunu yemeden önce küle bularmış. Bilindiği gibi kediler bir batında beş altı tane yavru doğurur. Sonra karnı acıktıkça onların üç tanesini yermiş. Yemeden önce de vicdanı rahatlasın diye o yavruları küle bularmış, rengini grileştirir, değiştirir, tanımıyor ayağına, öyle yermiş. Şimdi Büyükşehir Belediye Başkanı'nın yaptığı olay da kusura bakmasın bunun aynısı. Ee, bir kere zaten bütün memurlar, bütün belediye elemanları bankamatikten alıyor parasını, kartla alıyor. Yani bu tanım bir kere yanlış bir tanım, teknik olmayan bir tanım.
Şimdi kartmatikçi tabir e, tamam sizin söylediğiniz gibi olsa da hani belediyede çalışmadan para alıyor anlamı taşıyor. Hatta Beş Ocak gazetesi de e, onu tespit ettik. İşte kartmatikçiler e, Adana Belediyesi'nde çalışıyor görünse dahi Azerbaycan'da ikamet ediyor diye bugün manşet attı.
Şimdi lokal olarak bütün belediyelerde lokal olarak sahtekarlar olabilir, üçkağıtçılar olabilir, yanlış adamlar olabilir. Şimdi bin yedi yüz elli kişinin işine son verildi. Deniyordu ki bankamatikçi, kartmatikçi neyse yani elli tane, yüz tane, yüz elli tane, iki yüz tane olabilir. Ona düşen nedir belediye başkanına düşen? Diyelim ki geldim burada. Diyelim ki bu ofiste temsilen yirmi kişi çalışması gerekirken otuz kişi çalışıyor. Ne yaparsın? O şeyi, kalan on kişiyi başka yere havale edersin. Çalışabileceği, iş bulabileceği yere havale edersin. Zaten iş kanunu sana yetki vermiş. Çalışan bir eleman üç gün üst üste izin almadan iş yerine gelmediği zaman sen onun iş akdini feshetme hakkına sahipsin. Madde bir.
Evet.
İki, bir yıl içerisinde üç kere yine üst üste değil ama fasılalı değişik zamanlarda izinsiz işe gelmediği zaman yine onun iş akdini feshetmekle zorunlusun. Feshetme hakkın var. Şimdi belediye başkanı Derebeyi değil, belediyeler. Yani Cibali Karakolu falan değil, herkesin keyfine göre hareket edebileceği yerler değil. Neticede bu çıkarılan şeylerin, e, işçilerin hepsinin yasa tarafından kendilerini koruyacak hak zırhına sahipler. Eski C H P milletvekili Elif Doğan Türkmen, avukat kendisi ne dedi? Dedi ki bu işçilerin tamamına yakını mahkeme kararıyla geri döner. Mahkeme kararıyla geri dönmek nasıl, ne demek? Çalışmadıkları dönemin aylıklarını da belediye ödemek zorunda kalır. Belediye ödemek zorunda kalırsa
Yani şöyle olabilir mi?
Sayıştay
Yani e, Zeydan Karalar çok hızlı mı girdi? Yani beş altı bin demeseydi de ya ben geldim tabii ki normaldir. E, işte bir zihniyet değişikliği var, parti değişikliği var. Ben kendi kadromla çalışacağım diye hani böyle bir yirmi otuz kişilik e, kendi ekibini, kadrosunu yerleştirebilirdi.
kendi kadrosunu yerleştirmesi çok normal. Şimdi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin üst tepe kadrosu gönüllü olarak istifa etti. Dedi ki biz yeni başkanın çalışmasını kolaylaştırmak için görevi bırakıyoruz. Asilce bir davranış. Doğrusu bu. Şimdi nedir? Diyelim ki ASKİ Genel Müdürü. Efendim, diyelim ki Temizlik İşleri Genel Müdürü, Yol İşleri Genel Müdürü, Muhasebe Genel Müdürü, e, daire başkanları.
Veya daire başkanlığı.
Şimdi bunların gelen başkanın
Ama burada birçok genel sekreter dahi istifa etmedi uzunca bir dönem.
şimdi niye istifa etmiyorlar? Şimdi şey, Zeydan Karalar'ın yani Millet İttifakı'nın ortakları çok. Bir kısmı İyi Parti'den destek buluyor. Bir kısmı Aytaç Durak'tan destek buluyor. Bir kısmı başka partilerden destek buluyor.
Evet.
Ee, şey, şey farklı. Yani Büyükşehir Belediye Başkanı maalesef burada e, hoş davranmıyor.
Bir de şunu anlatayım. Ben geçen e, meclisi takip ederken oradan arkadaşlar gördü ki siz televizyoncusunuz dediler. E, biz de röportaj veren, bizi de işten attılar. E, işe ne zaman girdin? dört ay önce. Yani seçim haftasında girmiş. Yani seçime bir hafta kala işe alınmış. Bunlarla ilgili ne dersiniz?
Şimdi bak, lokalde problemler olabilir. Şimdi lokal problemleri halledersin. Çok şey değil, bunlar çok zor değil. Şimdi böyle şaz örnekleri örnek olarak gösterip üç yıl, beş yıl, on yıldır çalışan adamları işten atmanı masum gösterirsen bu yanlış olur. Kemal Kılıçdaroğlu ne dedi seçimlerden önce?
Bizim kazandığımız belediyelerde bir tek işçinin hakkı zayi olmayacak. Namus ve şeref sözü veriyorum.
O belki bir seçim e, sloganı gibi olabilir.
Ama şimdi o, olmaz. AK Parti hiçbir kazandığı belediyede bir tek Allah'ın kulunu işten çıkarmadı. Böyle bir sistem yok. Bu Türkiye.
Şimdi işten çıkartmadı derken e, şimdi e, geçen e, Pozantı Belediye Başkanı dedi ki ne benim burada bir tane kartmatikçi işçi varsa çalışmadan para alıyorsa ben istifa edeceğim dedi. Güzel bir radikal bir söylemdi. Ama e, aynısını Hüseyin Sözlü e, Başkan'ın zamanında itfaiyeden sürgün edilen, zorlanan işçiler vardı. Bunlarla ilgili de işte konular hani zaman tekerrür mü ediyor? E, hani hesap döner, keser döner, sap döner misali mi oldu?
Şimdi ben benim şimdi ben onları biliyorum, o söylediğin isimleri. Yani bir kısım Ülkü Ocakları'nın dergisini almadığı için sürgüne gönderilen adamlar oldu. İşte bir tanesi Kadir Akdağ. İsmen tanıyorum yani. Şimdi bu da yanlış. Bak, Hüseyin Sözlü döneminde bir kısım işler yanlış oldu diye onları referans alıp yani mevcut başkan Zeydan Karalar'ın aynı yanlışı devam ettirmesi veya beş kat, on kat katmerli yanlış yapması diye bir hakkı olamaz.
Yani iki yanlış bir doğru etmez.
Etmez yani şimdi bu doğru bir davranış değil ki. Sen şunu düşüneceksin. Ya bin yedi yüz tane işçi ne demek? bin yedi yüz tane işçi demek, efendime söyleyeyim, on bin tane insan demek.
Evet.
Sen on bin tane insanın yani yüreğine ateş düşürme hakkına sahip değilsin ki. O zaman gelen onu atsın, o onun adamını atsın, bu bunun adamını atsın.
Yani şimdi
Yani tasarruf falan diyor da Zeydan Karalar. Basit bir örnek vereyim. Şimdi mesela Seyhan Belediyesi'nde Yaşar Kemal Kültür Merkezi var değil mi?
evet.
Necip Fazıl Kısakürek'ti, Yaşar Kemal'e dönüştü. Şimdi şeyde Koca Vezir'e giderken e, Ayazet'i geçince yüz metre ileride yeni bir kültür merkezi daha yapılıyor Seyhan Belediyesi tarafından.
Evet.
Neye istinaden yapılıyor orası? iki yüz elli üç yüz metre arasında iki tane devasa kültür merkezi hangi ihtiyaca binaen yapılıyordur?
Evet.
Maliyeti nedir? Tasarruf diye bir şey var mı burada?
Zaten o bahsettiğiniz kültür merkezi seçimden önce yani harıl harıl çalışırken şu an durmuş vaziyette. Şu an bir tane çivi çakılmıyor. Ne zaman?
İşte yeni başkan, yeni başkan Akif Bey bir kısım olayları gördüğü için elinden geldiğince engellemeye çalışıyor.
Evet.
Şimdi Zeydan Karalar'a düşen nedir biliyor musun? Gariban iki bin üç bin lira maaşla çalışan emekçilerle, işçilerle uğraşmak değil, ceberrut ve faşist bir devlet mantığıyla o işçilerin ekmeğinden aşından etmek değil, hizmet üretmek. Nasıl üreteceksin hizmet? Devlet Bahçeli Köprüsü'nü bitireceksin. Galeriyanın oradaki köprüyü bitireceksin. Mesela e, Girne, Girne Bulvarı'nın üstünden geçen köprüyü bitireceksin.
Girne Bulvarı.
Ya bunları bitirdiğin zaman bunlar, bunların puanı, bunların artısı Hüseyin Sözlü'ye yazılacak değil ki. Hüseyin Sözlü'nün artık bundan sonra aday olması da söz konusu olamaz. Seçilmesi de söz konusu olamaz. Yap, sana yazılsın. dokuz yüz doksan dört yılında Kağıthane Belediyesi'ni Arif Çalban kazandı.
Meclisin.
Refah Partisi'nden. Şimdi Arif Çalban bir geliyor. Ya bir işçi var mesela, diyelim ki bugünün parasıyla o zaman belediyede çok iyi para alıyorlardı. İşçi beş bin lira alıyor ama işçi ortada yok. Ama işçi kendi yerine bir adam tutmuş, o çalışıyor.
Evet.
iki bin lira çalışan adama veriyor işçi, üç bin lirayı kendisi alıyor.
Evet, şimdi yani benim, bizim konuştuğumuz böyle faraza şeyler değil. Şimdi siz de muhasebecisiniz, siz de piyasaya, ekonomiye hakimsiniz. Şimdi e, patronlar işçilere her ne kadar asgari ücret üzerinden bordro gösterse de onu vermiyorlardı. Hükümet ne yaptı? Dedi ki olmaz. Bunun hesabı bankaya yatıracaksın dediler.
Bankadan geçecek tabii.
Ama bazı uyanık patronlar dedi ki sen bankadan asgari ücreti, ücreti alsan da bana geri işte beş yüz lira altı yüz lira geri iade edeceksin dediler. Yoksa çalıştırmayız dediler.
Ya o onlar, bak ben sana bir şey diyeyim mi?
Yani çoğunluk olmasa da istisna da olsa bunlar var.
Bir, bir, bak bir, bir, onlar çingene tayfası. Allah onları, Allah onları top etsin.
Ama var.
Açık, net. Şimdi asgari ücret oturdu bir. Sigorta oturdu iki. Şimdi yavaş yavaş iş elektronik ortama döndüğü müddetçe bu işler oturuyor. Şimdi insanların Büyükşehir Belediyesi'nden beklediği ne? Belediyeye dönecek olursak işçilerle uğraşmak değil, hizmet üretmek.
Tabii yolumuz, suyumuz, çöpümüz, kanalizasyonumuz, yeşil alan, imar.
Şimdi düşün, belediye ve belediye tamam mı? Du-, bütün duvarlara pankart asmış. Sivrisinekle limitsiz mücadele. Ya sineğin limiti ne olacak, limitsiz olun ne olacak? Amerika'dan gelen füzelerle mi mücadele ediyorsun? Alt astarı sinek yani. Bu senedir bu memlekette yirmi beş otuz senedir belediyeler sinekle mücadele ediyor ve sinek sorununu çözmüştü. Yani bunu aman abartıp aman şey yapmaya gerek yok ki. Normal bir ilaçlama aracı.
İşte on tane mi, yirmi tane mi, otuz tane mi neyse o sokaklarda gezecek. Bunu uzay teknolojisi sunar gibi, tamam mı? E, kendi reklamını yapmak için her tarafa billboardlar yapmayacaksın. Belediye başkanı mücadele yapacak.
Şimdi sinek deyince sevgili e, Mahmut Korkmaz Bey, onlar da ayrı bir programda konuşalım. Yani o çöp kamyonun üzerine belediye başkanı ismini nasıl yazar? Yani yani utanmadan ben onu anlamıyorum.
Ben ben zaten ben ben zaten bir belediye başkanına, tamam mı, selam gönderdim öyle.
Onları başka bir zaman konuşalım.
Dedim ki ya böyle beyaz bir gömlek giymiş, şık güzel. Dedim ya selam mı söyleyeyim? O da beni çok iyi tanır. Dedim ya ne anlamı var dedim ya çöp kamyonunda belediye başkanının fotoğrafı. Şimdi biz Asyalı toplumuz ya, bazen Pakistan otobüsü gibi her tarafımız cincik boncuk dolu ya. Ya bazı şeylerde bu kafayı düzeltmekte zorlanıyoruz. Nereye bulursak belediye başkanı mesela şey işte böyle yan yatmış topa vuruyor Zeydan Karalar. Adana sporcudur. Ya Adana sporcuysa idol olacak sporcu sen değilsin. Adana'da işte futbolda mark olmuş adamların fotoğraflarını koy. Voleybolda mark olmuş adamların, teniste mark olmuş kızımız var.
Şimdi marka marka deyince sevgili e, Korkmaz Bey zamanımız da sınırlı.
Onların fotoğrafını koy.
Şimdi e, dün e, istatistik açıkladılar. İstanbul'un marka değeri yüz otuz iki nokta altı milyar dolar diye. Ben orada Adana'nın marka değerini göremedim. O sıralamanın içinde artık kaçıncı sıradayız onu da bakacağız artık. Yani biz orada marka olmamız lazımdı.
Bak Adana olağanüstü güzel bir yer. Şimdi o konuyu bir programda seninle konuşmak isterim. Doğa gezilerine, dağlara falan iki senedir çıktığım için ben gördüm. Adana'nın doğal güzelliği, dağları, mağaraları, kanyonları, koyukları, şelaleleri, güzellikleri hiçbir yerde yok. İşte elli kilometre çıkıyorsun, bütün etrafını kuşatan Toros Dağları ve içerinin her bir tarafı ayrı bir cennet. elli kilometre gidiyorsun deniz ve bu nehrin, bu şehrin ortasından çay demleyebilecek kadar tertemiz suyu olan bir ırmak akıyor, nehir akıyor.
Abi teşekkür ettim. Sağ ol. Hürmetler, saygılar. Evet, Mahmut Bey'i dinlediniz. Mahmut Bey'le e, ileriki haftalarda yine beraber olacağız. Adana'yı konuşacağız, gündemi konuşacağız, sizden gelen soruları konuşacağız. Hoşça kalın.